Herkese merhaba. Nuruşah ötemiz sonsuz. Ben Nihal Yapça, Refik Korkmaz Bilinçaltı Dili ve Mucizeler Dili Eğitimi birinci modül ve ikinci modül eğitmeniyim. Eğer monoton hayatınızdan sıkıldıysanız, eğer hayatınızda zorluklar varsa, bir arayış içindeyseniz, bunları değiştirmek ve dönüştürmek, genişletmek istiyorsanız, kolay ve etkili bir çözümler eğer arıyorsanız, kendinize, ailenize, çocuklarınıza, bütün sevdiklerinize ve doğaya faydalı olmak istiyorsanız, çok değerli hocamız Refik Korkmaz eğitimlerinin yeni çağ bilgilerine ulaşmak istiyorsanız online eğitimime davet ediyorum. sıfır beş yüz kırk iki dört yüz elli bir doksan dört doksan altı. Nuruşah ötesimiz sonsuz.